Dostlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni Model Y Juniper alanlara hayırlı olsun. Eski kasa kullanmaya devam edenlere keyifli sürüşler demiş olayım. Şimdi benim için üzücü ama sizin için e, bilgilendirici olacağını tahmin ettiğim bir e, video çekmek istedim. Ben arkadaşlar arabayı sürttüm. Sağ taraftan, yani hayatımda hiç olmamış bir şey. Kazam da yok. Tu. Yani bunu kaza olarak sayacağız mı bilmiyorum da. Neyse, sağ taraftan iki kapıyı çok fena sürttüm. Ee, hemen şimdi taze taze ilk olduğu andaki e, o üzücü anları şöyle bir paylaşayım sizinle, sonra devam edeyim. Bir gol bir. Süper. Evet. Şurası böyle aniden sağa doğru kırınca şuraya doğru bayağı bir sürttük. Vallahi gördüğünüz gibi tamamen böyle görünmez bir şey. Ya basiret bağlanması mıdır nedir? Ya böyle çok acayip. Ee, yan taraftaki o yükseltiyi gördünüz. Orayı gör, yani gördüm de yani nasıl anlatayım? Ee, soldaki araba çok yanaşmıştı bana. Biraz böyle sağa kırıp böyle gaza bastığım anda yüklendim. Demek bu tarafa çok yanaşmışım. Vallahi olabiliyor öyle şeyler. Ama yapacak bir şey yok. Hayatımda ilk defa başıma geldi. Hani böyle bir normal dışarıda bir kaza olsa ben suçlu ya da suçsuz fark etmez. Dışarıda bir kaza olsa hani belki bu kadar şey yapmazdım da hani insan şey yapıyor. Kendi kendine ulan ben buraya nasıl sürttüm ya? İki gün böyle gezdim. Lan buraya ben nasıl sürttüm? <laughs> Vallahi e, olacağı varsa oluyor. Allah beterinden korusun. Hepimize kazasız belasız yolculuklar olsun. Vallahi şimdi olay oldu, sıcağı sıcağına moralimiz bozuldu falan filan. Sonra böyle bir, bir kenara çektim. Böyle biraz daha bir detay çekeyim istedim. Detaylı olarak işte her iki kapının da e, videosunu çektim. Şimdi ona bir bakalım. Şöyle bir çekeyim. Şurada kapının tam oturmaması gibi bir durum var. Şurası sanırım ufak bir şey ama şurası var. Yarık değil ama derin bir şey.
Bu şekilde. Valla gördüğünüz gibi e, bayağı bir yapıştırmış. <laughs> Derin, bayağı derin e, kaportada ezikler vardı. Boya bayağı bir kazınmıştı. Siz de gördünüz. Şimdi tabii burada doğal olarak hemen Tesla'nın web sayfasından kaporta servisi olarak araştırdığım zaman İzmir'de Ares Otomotiv çıkıyor. Tek bir yer var. Ona da işte bu benim sürtme olayı yedi Mayıs'ta olmuştu. Hemen ertesi gün sekiz Mayıs'ta bir yola çıktım. Bir gittim Ares servise. Bir ona bakalım. Dostlar, Kübra Hanım kasko için fotoğraflar çekiyor. Durum bu. İlk öngörülen muhtemelen iki kapının değişimi olacak. Şöyle size de tekrar göstereyim. Ares Otomotiv'e geldik. İçeride bayağı bir Tesla gördüm. Burada da bir tane var. Bayağı var. Şasi numarasından aracın içine dışına her yerinin fotoğrafı çekiliyor. Nasıl oldu bu ya? Ulan arkadaş. <laughs> Neyse. Allah beterinden korusun diyoruz dostlar. Şurada şöyle bir kapının şeyi var. Kapının biraz ayarı oynadı yani şöyle mi oldu ne oldu bilmiyorum. Şurada da tam yerli. Şurası şöyle. Neyse. Kübra Hanım, durum çok mu kötü?
Ee, kapılarımız değişecek maalesef.
Öyle mi görünüyor? Neyse, canın sağ olsun. Şimdi süreçte siz kayıt açtınız. Ondan sonra sigortadan onay gelecek.
Evet. Sigorta şirketinden dosyanızı açıp onayınızı alacağız.
Sonra anladım. Ondan sonra haberleşeceğiz zaten.
Sonrasında doğrudur.
Peki, teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Dostlarım, şimdi Ares Otomotiv'e geldik. İlk ziyaretimizi gerçekleştirdik. İlk ziyarette Kübra Hanım sağ olsun çok ilgilendi. Ee, sponsorlu içerik veya reklam gibi bir şey değil. Lütfen yanlış anlamayın. İzmir'de bir Tesla, Tesla'ya kaportasına bakan, zaten sayfasında yazan yer burası. Ee, buraya geldik. Şimdi ne oldu? Önce bir sigortadan kayıt açıldı. Ee, aracın fotoğrafları verildi. Benim kimlik, ehliyet, ruhsat fotoğrafları verildi. Kaskomun P D F'ini verdim. Ee, velhasılı kelam, e, bir dosya açıldı. Bundan sonraki süreci hızlıca söyleyeyim. Ee, Kübra Hanım'la iletişimde kalacağız. Kaskodan bir onay gelecek. Muhtemelen işte, e, Kapı değişimi onayı bilmiyorum, onarım mı derler. Ben kapı değişimi isteyeceğim büyük ihtimal. Ondan onay gelecek. Onay geldikten sonra Tesla'ya sipariş gidecek. Tesla'nın stoklarıyla doğru orantılı olarak e, bir hafta veya bir ay sürebiliyormuş. Oradan gelen cevaba göre de Tesla'nın şeyini bekleyeceğiz. E, parçaları, işte iki kapıyı göndermesini bekleyeceğiz. Kapılar geldikten sonra ben aracı teslim edeceğim. Ondan sonra da sanırım bir hafta on gün gibi bir süreçle e, işimiz hallolacak diye düşünüyorum. Allah beterinden korusun. Allah kimseye kaza sürtme bile olsa kaza keder göstermesin. E, aracımızı alalı tam üç ay oldu. üçüncü ayın sonunda böyle bir şey başımıza geldi. Dediğimiz gibi Allah beterinden saklasın. Süreçle ilgili yine bilgi vermeye devam edeceğim dostlar. Gördüğünüz gibi R S Otomotiv'den Kübra Hanım'la da kapıların değişeceği yönünde bir fikir birliğine vardık. Ya şimdi şöyle bir şey var. Benim gördüğüm, tecrübe ettiğim, yanlışsam siz de söyleyin. Biliyorsunuz ben bu Tesla alım sürecimi sıfırdan e, bugüne kadar hep sizlerle olduğu gibi paylaştım. Ben de ilk defa aldım, bazı şeyleri ilk defa yaşadım. Ne öğreniyorsam size onu aktarmaya çalıştım. Bunda da öyle olacak. Başıma ilk defa böyle bir kaporta e, hasarı gibi bir durum geldi. Onda da yaşadıklarımı size aktaracağım. Şimdi öncelikle ben şunu gördüm. Tabii ki araştırdım birçok yerden e, bu kaporta ile ilgili ne olur, ne biter, nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Şimdi benim öğrendiğim bazı şeyler var. Tekrar söylüyorum. Yanlışsa lütfen yorumlarda düzeltin. Tesla'nın kaportası alüminyum alaşımlı, e, alüminyum alaşımlı güçlendirilmiş bir kaporta olduğu için kazalarda e, hasarı sönümleyebiliyor. Çok iyi sönümleyebiliyor ama e, biraz daha çabuk çizilebiliyor diyeyim daha doğrusu. Yani kaportasının yapısı gereği e, çok onarıma müsait değil. Onarımdan kastım şu: boya üzerine tekrar e, boya yapıldığında o boyanın e, tutması sıkıntılı olabiliyormuş. Tekrar atabiliyormuş. Pasta cila, daha doğrusu pasta demeyeyim de oraya yapılan herhangi bir müdahale ilerleyen zamanlarda atabiliyormuş, kabarabiliyormuş. İşte çok uyumlu olmuyormuş. Ee, ve bir başka şeyde oluşan göçüklerin düzeltmesi çok çok zor. O da şöyle, tabii hafif bir şeyler varsa görece daha kolay ama daha derin olan e, kaporta bozukluklarında neredeyse kapı tamamen önce sökülüyor. Bazı arka kısımlar çıkarılıyor içeriden. Yani böyle <laughs> ne bileyim, anlayabildiğim kadarıyla hani metal olanlarda, normal kaportalarda böyle vurarak yapıyorsunuz ya düzeltmeleri. O, o şekilde değil de biraz daha kanırtarak olabiliyormuş. Velhasıl kelam benim kaport, kapılardaki E, kaporta çukurları çok derin olduğu için e, onarılması çok tavsiye edilmedi. Kapıların değişim yoluna gittik. Doğru bir karar mıydı, yanlış bir karar mıydı? Bunu zaman gösterecek ama ben orada dalgalı bir şey, böyle çok içime sinmeyen bir görüntüyle karşılaşmak yerine kapıların birebir sıfırıyla, orijinaliyle değişmesini daha mantıklı buldum. Bilmiyorum, siz de lütfen yorumlarda belirtin. E, bu konuda bu yönde bir e, fikir birliğine vardık Kübra Hanım'la. Ondan sonra kasko ile ilgili e, hemen bir dosya açılması oldu. E, ertesi gün, e, iki gün sonra, üç gün sonra yanlış hatırlamıyorsam kasko onay verdi. O da kapı değişimi olarak onaylamış. Ondan sonra kapılar sipariş edildi. Kapılar sipariş edildikten sonra yaklaşık yirmi gün sonra beni aradı Kübra Hanım. E, kapılar gelmiş, hazırlanmış. Sizin gelip e, monte, siz geldikten sonra hemen monte edeceğiz dediler ve çok da uzun sürmeyeceğini söylediler. Çok uzun sürmemesi, e, arabayı onlarda bırakıyor olmamam, o da hoşuma gitti. Ondan sonra o hemen yirmi gün sonra haber geldiğinde bir ufak video çekmiştim. Ona da bir bakalım.
Evet dostlar, e, servise gidip kaydımı açtırdıktan sonra e, aradan geçen yirmi günün ardından bugün Kübra Hanım aradı R S servisten. E, kapıların hazır olduğunu söyledi. Yarın için sözleştik. Yarın gideceğiz. Kapıları, e, yani benim anladığım e, sabah erken gideceğim, akşama kadar monte işlemleri bitecek diye, akşam tekrar arabayı teslim alabileceğim diye düşünüyorum. O şekilde konuştuk. Onları da zaten yarın çekeceğim. E, sizleri yine bilgilendireceğim. Ama e, işte tam yirmi gün oldu. yirmi gün sonra kapılar Tesla'dan sipariş edildi, geldi. E, R S servis tarafından hazırlandı ve bana telefon ettiler. Hazır, e, direkt monte edebiliriz diye.
Bugün otuz Mayıs. Dün yani yirmi dokuz Mayıs'ta atladım. E, R S Otomotiv'e gittim.
Şu anda servise doğru yoldayım ama e, yine bir grev mrev bir şeyler varmış yine. Bilmiyorum. Her neyse yoldayız. İnanılmaz bir trafik var. Gideceğim. E, en son görüştüğüm kadarıyla Kübra Hanım ve Nafiz Bey'le görüştüm. E, kapıların montesi hani üç dört saate tamamlanacağını söylediler. Ben de orada imkan olursa belki ne işlemler yapılıyor çekmeye çalışırım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama sonuçta bugün e, akşam inşallah arabamızı tekrar sıfırlamış olarak e, alabileceğiz diye ümit ediyorum. İnşallah güzel olur. İnşallah kapılar böyle bir farklı renk falan olmaz. Bilmiyorum işte kafamızda bir sürü soru işareti var. Yine işlem bittikten sonra bol bol konuşuruz. Şu hemen sağ tarafta göreceksiniz R S Otomotiv. Şuradan hemen içeri gireceğiz.
Burası İzmir'deki tek Tesla kaporta yetkili servisi. Bayağı da kalabalık Tesla'lar falan da var. Çok Tesla var bu arada, onu söyleyebilirim. Yani Nazif Bey yine bir işlem için <laughs> alıyor bir şeyler. Ben şuraya şöyle koyayım bakayım. Oo, bakın bu da arkadan darbe yemiş. Arka taraftan e, eski kasaların darbe alması maalesef işte kaporta onarımı zor olabiliyor. Vallahi herkese kazasız belasız e, yolculuklar olsun. Bu tarz şeyler sıkıntı. Neyse şimdi geldik. Bakayım, evet iki üç dakika var ama zaten anca işlemlere falan başlatırız. Bakalım ne kadar sürecek, hepsini anlatacağım. Görüşürüz.
Ee, ondan sonra işte arabayı teslim ettik. Araba içeri bir yere gitti. Orada video çekebilir miyim dedim. Böyle bir değişimiyle ilgili birkaç şey yapabilir miyiz gibisinden e, bir ricada bulundum ama e, güvenlik sebebiyle uygun görmediler. Bilmiyorum, çok sıkıntı değil. Ben hani sizlere gösterebilmek amacıyla kapılar nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Burada şunu söyleyebilirim. Benim gördüğüm, anladığım kadarıyla şöyle bir mevzu var. Kapılar Tesla'ya sipariş edildiğinde Tesla'dan R S Otomotiv'e veya yetkili kaporta servisine boyasız geliyor. Ve o yetkili kaporta servisinde boyanıyor. Ondan sonra da işte arabaya takılıyor, monte ediliyor falan. Ya bütün kaporta kısmı bu şekilde yapılıyormuş. Güzel. Neyse, arabayı verdik. Orada birkaç heyecan yaşadık. Heyecan derken yani beklerken güzel olacak mı, şöyle mi olacak, böyle mi olacak falan.
Arabanın işlemleri bitmiş. Şimdi yıkamaya götürmüşler. Bahçeye çıktım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bir heyecan var. O nasıl olacak, nasıl görünecek? Hep beraber bakacağız. R S servis. İnşallah memnun kalırız. Bakalım.
Ben en çok şeyden korkuyordum. Kapıların birbirine yanaştığında böyle aralık olması, e, anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Kapının tam oturmaması, kapattığınızda hafif dışarıda kalması gibi kaportaların, daha doğrusu kapıların e, oturmasıyla ilgili, kapının ana kasaya yerleşimiyle ilgili bir sıkıntı yaşar mıyım? Daha doğrusu içime sinmeyen bir şeyler olur muyum diye düşün, olur mu diye düşünüyordum. Sonra devamında e, arabamız hazır olduğunu söylediler ve arabaya gittik. Arabanın başına gittiğimizde gördük ki kaporta olarak kapılar çok güzel bir şekilde arabaya yerleşmiş ama renk ton farkı vardı. Şimdi size onu gösteriyorum.
Şimdi araba geldi ama işte gördüğünüz gibi bariz bir renk farkı var. İki kapıda da. Araba burada değilken boyama, kapıların boyama işlemi yapılmıştı. Onunla alakalı olabilir dendi. Bir de beyaz kapılarda üç tane renk tonu olabiliyormuş. Bilmiyorum. İşte bir daha getireceğiz bakalım. Evet, bir de servisin içinden göstereyim size. Bakın şöyle yandan geldiğimde Evet. Ön iki kapıdaki aslında birleşim yerleri falan filan hani çok güzel yapılmış. Onda hiçbir sıkıntı yok. Göremedim ama yani çok ciddi bir boya farkı var. Kabul ettiler. Bir daha bir randevulaştık. Ondan sonra işte tekrar geleceğiz. Yani bir şey diyemiyorum. Bakın bariz bir boya farkı var. Aslında olmaması lazım. Tabii bu da önemli bir etken. Şöyle bu kapılar, yani kapı demeyeyim, bütün değişen kaportalar vesaire, bunların tamamı buraya boyasız geliyor Tesla'dan. Burada boyanıyor. Ondan sonra monte ediliyor falan. Ee, bilemiyoruz tabii. Neyse. Vardır bir hayır. Bakacağız. <laughs> Hadi bakalım.
Valla gördüğünüz gibi bariz bir şekilde renk tonu farkı var. Orada Emre Usta vardı, bu işi asıl yapan usta. O da geldi. Ee, hem Kübra Hanım hem de Nafiz Bey Ares Otomotiv'den. Ee, benimle en çok onlar ilgilenmişti. Zaten Tesla için e, görevli arkadaşlar da onlar. Onlar kendileri de gördüler. Hepimiz hep beraber bunun bu şekilde olmayacağına kanaat getirdik.
Evet. Nafiz Bey ne diyorsun? Olabiliyor mu böyle şeyler?
Arada olabiliyor.
<laughs> Tamam, seni, seni şey yapmayayım ama evet yani olabiliyormuş.
İlk defa karşılaşıyoruz.
Neyse bir daha sözleştik. Geleceğiz, bakacağız. İnşallah düzelecek. Düzeleceğiz inşallah.
Düzeleceğiz.
Düzeleceğiz. <laughs>
Ee, ve bu boya farkı nasıl oluyor? İnanın ben de bilmiyorum. Tabii yakın çevreme söylediğimde ya boya bir tane, beyaz boya bir tane. Hani bunun ton farkı nasıl olabiliyor? Bu boya Tesla'dan gelmiyor mu? Ee, yapılırken mi bir farklılık oluyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? İnanın ben de bilmiyorum. Sizin bir bilginiz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben sadece sizi bilgilendirmek amacıyla benim başımdan geçeni sizlerle paylaşmak adına söyledim. Şöyle e, şeyden sonra, bayramdan sonra on bir Haziran itibariyle tekrar bir sözleştik. Götüreceğim. Bu sefer araba orada kalacak. Kapıları nasıl boyayacaklar? Üstüne mi boya atacaklar ki olmayacağını zannediyorum. Alttaki boya sökülüp yeniden mi atılacak? İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Oradaki moral bozukluğuyla da çok bir soru sormadım açıkçası. Ee, sizin de şu an kafanızdan, aklınızdan ya onu öyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım, o öyle yapılmaz, bu böyle yapılmaz. Binlerce soru geçtiğini biliyorum. Hepsi benim de kafamdan geçti. Ama işte canın sıkılınca orada artık bir şey yapamıyorsun. Bakalım Kübra Hanım ve Nafiz Bey özellikle konuştuk. Bunun bu şekilde zaten olmayacağını onlar da söylediler. Emre Usta ile de konuştuk. Emre Usta da kabul etti. Olabiliyor dediler. Bilemiyorum ama bu tabii e, ben sanki ilk kapı değişimi, ilk mevzu böyle aklıma geldiğinde sanki Tesla'dan kapılar hazır. Hani boyanmış boyanmış, hani hazır onu alacaklar, onu takacaklar gibi düşünüyordum. Bu da bir tecrübe oldu. Sizin de yaşayacağınız şey bu. P P F olayını ayrıca ben anlatacağım ama P P F ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim.
Bakın ben bu şeyde ben P P F yaptırmadım. P P F benim aracı kurtarmazdı ama arabanın boyasını kaldıracak derecede bir sürtme olduğunda P P F sizi kurtarabilir. Yani, e, ufak bir dalgalanma şeklinde içeri göçük halledilebiliyor ama çizikler konusunda boya kalktığı zaman o biraz sıkıntı oluyor. Bu noktada P P F'i ben size öneriyorum. P P F ile ilgili söyleyeceğim tek bir şey var. Piyasada elli bin liradan yüz elli bin liraya kadar onlarca yüzlerce marka var. Çok iyi yapan da var, çok kötü yapan da var. Çok acayip bir sektör olmuş. Sadece tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz yere yaptırmak koşuluyla, e, P P F'i yaptırabilirsiniz. Aracınızda uzun süre kullanacaksanız bu P P F konusunu benim durumumla alakalı değil ama ben araba, Tesla'nın kaportasının, e, yapısını öğrendikten sonra yapısının, e, P P F ile kurtarılabilme ihtimalini yüksek olarak değerlendirdiğim için P P F'i de ben size önermiş olayım. Dostlarım, yani şöyle genel olarak değerlendirdiğimde ben Tesla eski kasa Model Y aracımdan çok memnunum. Kapılarda inşallah on bir Haziran'dan sonra olduğunda güzel bir şekilde kullanmaya devam ederiz. Yani değiştirecek misin diye de çok sorular geldi. Bunları da çok uzun uzun, e, anlatıp sizin de başınızı ağrıtmak istemiyorum ama şöyle bir şey var. Şimdi yeni kasa teslim edilen, e, Juniper Model Y'lerde de, e, benim aldığım modellerde de yani son iki senedir falan, e, hardware dört kullanılıyor. Yani içindeki kamera ve bilgisayar donanımları olarak dördüncü nesil kullanılıyor. Yani arabanın değişimiyle ilgili, e, belki bu hardware beş yani donanım beş ile ilgili bir güncelleme olursa bir iki sene sonra belki o zaman yaparım bir değişiklik diye düşünüyorum açıkçası. Hani arabada bu hasar oldu. Evet, ben böyle biraz pimpirikli tiplerdenim ama, e, yani şu anda değiştirmeye gerek duyacak kadar bir durum yok. Evet, bir heves kaçması, bir moral bozukluğu oldu. Şu on bir Haziran'dan sonra bir yaptıralım kapıyı. Ondan sonra, e, sizinle tekrar değerlendiririz. Benim bütün sürecimi ben sizlerle paylaşıyorum. Sizler de lütfen yorumlarda belirtin. E, yaşanan süreçle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sorularınız varsa özellikle yazın aşağıya. Ben gittiğimde on bir Haziran'da R S Otomotiv'e, e, ben de bunları sorayım. Ee, özellikle o gün, yani on bir Haziran'da gittiğimde arabayı teslim edeceğim, bırakacağım. Sanırım bir iki gün kalacak araba. İnşallah güzel yapılır. Yani şu renk tonu tutsaydı on numara olacaktı ya. Neyse, şu servisten çıkışla bitirelim.
Evet dostlar. Yani canımız sıkıldı mı? Ee, bir sıkıldı, bir sıkılmadı. Şöyle ki, e, öncelikle bütün arkadaşlar direkt doğrudan hatalarını gördüler, kabul ettiler. <laughs> Bu ne ya? Yağmur. Lan huhu, ne oluyor ya? Güneş var, yağmura bak. Vay arkadaş. Mecbur gideceğiz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle memnun olduğum nokta özellikle şeyler, e, kapı birleşim yerleri, o böyle çıkıntılar, e, iki kaportanın birleşim yerleri, özellikle arka taraftan şuradan ben bir kaçsam ya. Neyse şimdi o yani kapılar çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş ama tabii boya farkı var. Bunu da e, hem benimle ilgilenen Nafiz Bey hem de ustamız Emrah Bey gördüler, kabul ettiler. Bayramdan sonrası için tekrar randevulaştık. Onu tekrar halledecekler. Bakalım inşallah güzel olur. İnşallah ikinci seferde bari hallolur diyelim. Boya tam tutmuş olsa aslında hemen üç buçuk dört saatte, hatta saat kaç? on altı kırk üç. Tabii üç buçuk saatte güzel bir şekilde halletmiş olacaklardı ama bilmiyorum bu neden kaynaklanıyor. Boya tonu nedir? Nasıl oluyor? Bir de yani bir tane beyaz var eski kasalarda. Bir tane beyaz var. Farklı bir renk beyaz yok. Ama şu an orijinal kaporta, e, takılan kapılara istinaden böyle bir iki kat daha beyaz yani. Diğeri böyle sarımtırak gibi neredeyse. Siz de gördüğünüz videolarda. Yani dostlar R S Otomotiv'den şu ana kadar hani, e, müşteri ilişkileri olarak, e, veya işte kaportaların yapılması olarak, kapıların takılması olarak falan memnunuz. Bir sıkıntı yok ama bu kapının boya tonunun tutmaması bir can sıkıcı oldu. Bir daha geleceğiz. Şimdi tekrar geldiğimde o kapının üstüne tekrar boya mı atılacak? O tekrar sökülüp tekrar mı olacak falan, o detayları bilmiyorum açıkçası. Sorduğumda da, e, yani onlar böyle çok bir şeyler anlattılar ama bilmiyorum. Yani biz sonuçta neticeye bakacağız. İşçiliğin güzel olduğunu gördüm ama tabii boya tonunun tutmadığı, e, bir sıkıntı. Onu da söyleyebiliriz. Evet dostlar, e, yani böyle. E, umarım sonraki ikinci gelişimizde memnun oluruz. Sonraki videoda inşallah her şey düzelmiş olarak sizlere, e, ikinci videoda anlatmış olurum. Bu sefer Nafiz Bey'le uzun uzun artık değerlendiririz bu süreci diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım. Bundan sonrası uğur olsun. Uğur böceğimiz gelmiş arabamıza. Bundan sonrası güzel olur. Hiç kimseye kaza bela olmasın. Kazasız belasız güzel sürüşlerimiz olsun.